Televizyonu duymakta güçlük mü çekiyorsunuz? Sohbetleri takip etmek zor mu? Duyma problemleriniz başınıza dert mi oluyor? Televizyonunuzun sesini kısın ve hayatınızın sesini yükseltin. İşte Mikrotron. Mikrotron atmosferdeki ses dalgalarını yakalar ve arttırarak sıradan bir kulağı olağanüstü bir kulağa çevirir. Tek yapmanız gereken kulağınızın arkasına takmanız ve açmanız. Hepsi bu kadar. Fısıltıları bile net bir şekilde duyabilirsiniz. Acil durumlardan haberdar olabilirsiniz. İnsanları rahatsız etmeyi bırakın. Mikrotronla güçlü ve sağlıklı bir kulağa sahip olmanın tadını çıkarın. Mikrotron şarj edilebilir. Kulağınıza gizlice ve rahat bir biçimde uyacak şekilde ergonomik tasarlanmıştır. Ses gücünün kontrolü her duruma uyum sağlar. Yumuşak başlıkları ve esnek kolu her iki kulakta da rahatlıkla kullanılabilir.
Bence son derece konforlu çünkü onu göremiyorsunuz. Gözlük ya da müzik dinlemek için kullandığınız o kocaman kulaklıklar gibi değil.
Birilerinin bunu kullandığımı görebilmesi için dönüp kulağımın arkasını onlara göstermem gerek. Yani kullanımı çok kolay ve rahat.
Her an kullanabilirsiniz. Televizyon seyrederken, spor yaparken, tiyatroda, sinemada, evinizde, restoranda ve daha birçok yerde. Daha kaliteli net bir sesin tadını çıkarın. Mikrotronla televizyonunuzun sesini kısıp hayatınızın sesini açın.
Artık duyabiliyor.
Bu gerçekten hayatınızda fark yaratan bir ürün.
Mikrotronunuzu sipariş vermek için hemen arayın ve bu pratik 5 adaptörle birlikte USB şarjına sahip olun. Böylelikle mikrotronunuzu ister duvardaki prizde, isterseniz bilgisayarınızda şarj edebilirsiniz. Ama durun, sonraki 5 dakika içinde ararsanız size ücretsiz olarak 5 adaptörüyle birlikte bir mikrotron daha göndereceğiz. Evet, bu doğru. Tek ürün fiyatına 2 mikrotron.
İnanılmazdı. Takar takmaz evdeki her şeyi duymaya başladım. Ve isterseniz sesin gücünü azaltmanız da mümkün. Gerçek şu ki bu üründen çok memnunum.
Mikrotron küçüktür, pratiktir ve kolaylıkla kullanılabilir. Pillere yüzlerce lira harcamayı ya da onları değiştirmek için karmaşık yöntemlerle uğraşmayı unutun. Mikrotron şarj edilebilir ve daha kolay kullanım için duvarınızdaki prizde ya da bilgisayarınızda şarj edilebilir.
Şarj etmesi çok kolay. Cep telefonu gibi. Gece şarj edip ertesi gün kullanabilirsiniz.
Taktığım zaman duymaya başladım ve vay canına dedim. Ne fark ama. Artık duyabiliyorum.
Daha kaliteli net bir sesin tadını televizyon seyrederken, spor yaparken, tiyatroda, sinemada, evinizde, restoranda ve daha birçok yerde çıkarın. Mikrotronla artık duyacaksınız.
İyi duyduğumu zannediyordum ama hayatım değişti. Artık her şeyi mükemmel bir biçimde duyabiliyorum.